Hoş geldiniz.
Bye. Bye.
Bay bay. İnşallah onu bölümü geçince yapacağız, tamam mı?
Bye bye.
Şimdi yine geçemediğimiz fareli bölümümüze dönelim mi?
Evet.
Nerede kalmıştık? Artık biz chapter ikiye geçmiştik. Değil mi? Evet, chapter ikiye geçmiştik ve rat attack, fare, peynir ve kilidi alalım ama biz onların yerini biliyoruz. Yani mutfaktan peynir alacağız. Yukarıdan da fare kapanı alacağız. O fare kapanını da bodruma götüreceğiz. Peyniri içine atacağız. Fareler ona gelecek. O fare kapanını da alıp kızgın öğretmenin fırının içine, yok fırın mutfağı, fırının içine atacağız.
Odasına
Tamam.
Örnek.
Evet. Zehroş benim saçlarımı yaptı. Biraz böyle <laughs> yatırmış. Yatırmış şöyle sürdü. Hadi bakalım. Önce neyi alalım? Fare kapanını mı alalım? Peyniri alalım önce. O daha zor değil mi peynir alması?
Evet.
Çünkü devamlı mutfağa gidiyor hoca. Hoca hiç mutfaktan çıkmıyor. Elinde bir yemek var. Yemek tarifi bakıyor orada galiba. Ona bakıyor, bakıyor, bakıyor. Mutfağa gidiyor. Bak şimdi yine gidiyor galiba. Yine yakalanmadan dur. Bekleyelim. Hiç mutfaktan çıkmıyor ya. Ama bakalım yakalanacak mıyız? Burası mutfak. Değil mi? Evet. Şimdi hoca yine mutfağa girdi. Bir tarifine baksın. Yemeğine baksın. Bir yemeği yapamıyor ya. Zehroş bile yemek yapıyor. Bizim hoca bir yemeği tutturamadı. Hı? Çık hoca, çık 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 çık. Allah, buraya mı gidiyoruz? Kız buraya mı gidiyor? Şuradan bakalım da gelirse kaçarız. Yo, nereye gitti o? Odalardan birine mi gitti Zehroş? Ha, içeri gitmiş. Hadi hemen hemen. Zehroş hemen peynirimizi almaya. Peynir peynir peynir. Ve Allah, burası ki. Burası mı kız? Yok, burası da değil. Allah. Ey! Ona hoca orada. Az daha kapı. Arkasına gidiyorduk hocanın az daha. Evet hoca, yine mi geliyorsun hoca? Yapma be hoca be. Şurada bekleyelim Zehroş. <coughs> Pardon arkadaşlar. Zehroş. Zehroş. Ee, ne oldu? Ha, heykel gibi duralım, evet. Bekliyoruz şimdi. Hiç ses yapmıyoruz. Geçtim. Tıp. Sen mi ben mi? Niye? Hadi çıktı hoca. Hadi çıktı hoca. Ve biz hemen peynirimizi almaya gidiyoruz. Kız peynir neredeydi kız? Dolaptaydı. Dolapta, dolapta, dolaptan dolap. Aha burada da var. Burada da var. Ha burada da var. Hadi. Hemen peynirimizi aldık ve şimdi aceleyle ve bak o tarifini yapıyor, yemek tarifini görüyor musun?
Şuradan yukarı kattaydı bizim fare kapanı. Şu hoca girerse biz de hemen yukarı çıkacağız. Hoca hadi mutfağa. Hoca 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 hoca. Hoca mutfağa.
Ben başka gidiş yukarı biliyorum.
Hadi şimdi götür bizi. Yukarı götür bizi. Hadi yukarı götür. Gel gel gel. Bekle. Bekle bekle. Dur dur geri gel geri. <laughs> Hadi şimdi şimdi gel gel gel. Çıkart çabuk bizi yukarı çıkart. Çıkart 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 bekleme. He, aferin sana. Yürü yürü. Şey alacağız ya. Burada mıydı bakalım gel. Odalardan hangisinde olduğunu hatırlamıyorum çünkü.
Ben de.
Bak bakalım. Ya burası değil Zehroş, dur.
Çiçeği.
Evet devam et devam et devam et devam et devam et. Şurası olabilir. Şurası olabilir.
Burası oldu.
Burada fare gir ama odaya gir. Allah şey yaptık.
Peynir oldu.
Tamam olsun olsun alırız peyniri. Dur peyniri de alalım yerden gel. Gel gel. Gel oraya gel peyniri alalım yerden gel. Bekle. <laughs> Yürü yürü yürü. Heh, bekle. Dur peynir. Heh, peynirimizi alalım. Hop. Şimdi buradan da şeyimizi alalım. Gel fare kapanımız burada. Gel gel bunu da alacağız. Gel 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 gel. White heykeli değil kız. Heykeli değil kız. Fare kapanını alacağız. Heh, bekle şimdi dur. Hop. Bunu da alıyoruz. Ve neredeydi şey? Ha depodaydı. Yürü. Yürü şimdi oradan hoca gelmeden inebilirsek. Ha dur dur bakayım. Hoca gelmeden eğer inebilirsek şu arkada kapı var ya buradan direkt kısa yoldan gideriz. Hadi gel. Yürü bakalım. Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım. Şunun arkasında bir kısa yol vardı ya Zehroş. Bir dakika. Allah ya. <laughs> Yukarı çıktık. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Yürü, yürü, yürü. Eyvah yetişemeyeceğiz. Hemen kaçalım. Kaç. Kaç Zehroş. Allah Zehroş be.
Benim yüzümden.
Zehroş. Hayır Zehroş benim yüzümden. Senin yüzünden olur mu? Tüh, yakalandık. Don, don, don.
Dın dın.
Yine yakalandık.
Dın dın dın.
Ah.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden tabii ki. Senin yüzünden olur mu kız? Benim yüzümden. Ama iyi gittik ya. Ya asıl zor olan şey peynir alması zaten.
Yo.
Yukarıda şey var. Hmm, tüh. Asıl şeyi merak ediyorum. Bu fareler buna nasıl saldıracak? Onu merak ediyorum. Gel biz yukarıda hemen şeyimizi alalım ya şuradan. Nasıl olsa hoca yok ya. Bunun işi mutfakta belli oldu. Bu aşçılığa başlamış bugün. He? Bugün aşçılık yapıyor bu. Bugün aşçılık yapıyor ve şimdi biz de gideceğiz.
Ben de açlık yapıyorum.
Evet, Zehroş çok güzel yemek yapar. Neler yapıyorsun Zehroş? Anlat bize.
Şimdi yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun? Hı? Haydi buraya kadar bizi kovalıyor musun ya? Bak arkamızdan geliyor ha. Allah Allah.
Senin yüzünden.
Ha, kaçırdık kaçırdık boş. Şunu alalım şimdi.
Peynir.
Peynir mutfakta kaldı şimdi <laughs> mutfağa ineceğiz. Dur bakayım. Şu yukarıda şimdi buraya gelmez o.
Belki peynir şeyde vardır.
Nerede? Sepetimizde mi?
Hı hı.
Onu vermedi ki bu sefer.
Bakalım.
Vermedi vermedi.
Hadi bakalım.
Dur.
Dur peyniri mutfağa, mutfağa, mutfağa Zehroş. Zehroş, Zehroş. Ah, nereye gitti biliyor musun? Bu farelerin olduğu yere gidiyor ha. İyi cesaret. Yo, mutfakta o. Mutfakta mı? Mutfakta, mutfakta kaç kaç kaç. Kaç. Kaçalım şurada bekleyelim. Biz mutfağa nereden gireceğiz? Arka kapı falan var mı ya? Bir dakika. Mutfak şeyden görünüyor mu acaba?
Annem dışarıdan giriliyor.
Aa, bizim burada dışarıda kapı vardı değil mi? Oradan giriş var mı acaba?
Evet. Var.
Hadi bakalım. Gel. Oturdu şimdi.
Var giriş var.
Oturmuşken hemen gidelim. Hop. Alalım şunu. Peynirimizi alalım. Peynir neredeydi? Şurada bir yerde vardı. Haydi. Şimdi başka yere gitmiş. Dolapta olabilir mi? Ha, burada var.
Baba.
Hop. Peynir alıyorum. Aldım. Zehroş hemen kaçıyoruz. Tıt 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 tıt.
Dur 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 dur.
Şu şeyden girelim. Senin sevdiğin yer var ya. Aşağı iniyoruz. Oradan girelim. Hadi gel.
Topu.
Hı, kapıdan.
Hı hı.
Ha, açıktır burası herhalde. Açık bak. Hop. Hop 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 hop. Find, find, hole. Mouse. Evet. Şimdi bunu atıyoruz Zehroş. Bunu da alıyoruz. Bunun içine atıyoruz. Ve fareler oraya geliyor. Gelmedi mi? E. Heh. Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Tıt tıt tıt. Şimdi diyor ki bunun fırının içine at diyor Zehroş. Gidelim bakalım. Hadi gel.
Onun içine at.
Atacağız ama işte o fırın. Allah buraya geliyor. Aa, az daha yakalanıyorduk bak. Az daha yakalanıyorduk. Dur bakayım. O bir gitsin de. Oturmasın şurada. Hadi oturma hoca. Artık çık oradan. Hmm. Gidiyor mutfağa ve mutfağa girdi. Tamam. Gel şimdi. Mutfak neredeydi? Ha, mutfak şurası, tamam mı? Biz de şu kapıdan, bak şimdi şu kapıdan girelim. Orada bekleyelim. Heh. Gelince direkt içeri dalarız. Buradan giriş var ya mutfağa. Çıkınca haber ver. Çıktı galiba. He?
Hı hı.
Hadi.
Kaptan çıktı.
Allah niye attık be? Ah be. Hadi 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 hadi. Aceleyle. Allah nereye çıktı kız mutfak? Kız mutfak neredeydi? Heh. Zehroş. Bence şuna koy- koyacağız herhalde ya. Başka yer var mı fırınlık? Yok herhalde.
Var.
Ama bu.
Bir tane.
Hadi bakalım kaçalım kız. Hadi bakalım bir kaçalım, bekleyelim şunu şimdi. Geliyor mutfağa. Hadi gel. Hadi gel bakalım izleyelim. Gel bakalım izleyelim. En sevdiğimiz bölüme geldik ve Geçebilecek miyiz bilmiyoruz.
Evet.
<clears throat> Geçen sefer çünkü <laughs> yine böyle yapmıştık.
Tamam.
<laughs> Ama bence şimdi geçtik artık diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Zehroş?
Ben de öyle.
Aa, yine ateş etti bu. Olmadı yine. Zehroş. Niye olmuyor?
Dın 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 dın.
Dın dın. Niye olmuyor? Allah Allah. Tamam. E, o fırının içine koyuyoruz zaten.
Yoksa bir tane daha fırın var ya.
Var mıydı? Görmedim ki ben bir tane daha fırın.
Ben gördüm.
Gel bakayım gel. Allah Allah.
Hayır, en sevdiğim fırına geldim. Hayır.
Neresi en sevdiğiniz fırın kız?
Hayır gerek ya.
He? Şu şeyleri de mi toplayın diyor. Fare kapanlarını mı toplayacağız acaba? Fare kapanı da yok ki, ben görmüyorum hiçbir yerde. Sen görüyor musun?
Fare kapanı mı?
Ha. Acaba onları mı toplayacağız kız önce? Hı? Yok ki fare kapanı falan da ya. Aa, niye geçemedik ya? Anlamadım. Var mı burada? Fare kapanı da yok ki Zehroş.
Evet, size fare kapanı vermez.
Vermiyor. Gel şu yukarıdan yine alalım şeyini.
Aşağıda yok.
Ben anlamadım bu işi ama Zehroş şimdi.
O zaman silah da olacak.
Ama o nereden bulmuş silahı ya? Ben anlamadım ki zaten. Hayret bir şey ya.
Tamam.
Gel bakayım başka bir şeyler mi alacağız acaba? Yo. Ha? Ne diyorsun bu konuda Zehroş? Allah Allah arkadaşlar, biz bu fareleri topluyoruz bir araya. Ama hocamız bize tuzak mı kuruyor ne yapıyor?
Silah atıyor. Silah atıyor.
Dun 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 fareleri vuruyor ya. He?
Fareler yazık değil mi?
E, yazık. Biz onları o kadar sana getiriyoruz. Hoca ayıp ediyorsun yani hoca. Değil mi? Gel gidelim bakalım.
O zaman ölürler. Değil mi?
Hayır şey de komik yani. E zaten onun içine atıyoruz işte. Nerede? Peynirimiz burada. Al. Aa bir dakika kız. Bu da mı fırın? Ha, bunun içine atalım. Hadi gel bu, bu sefer de bunun içine atalım. Olur mu? Deneyeceğiz.
Şöyle çıktım.
Şeye aldım fareyi, şey peyniri. Bu sefer ötekinin içine atalım. Öteki fırına. Senin dediğin fırına atacağız, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hmm.
Hadi bakalım.
Orası sağ mıydı, sol muydu?
Sol.
Sol.
Hadi bakalım. Biz şimdi biz şimdi sol fırına atacağız.
Sol fırına.
Ama olup olmayacağını bekleyip göreceğiz. <laughs> Uy uy uy, ne kadar çok fare var kız burada. Ne yapıyorduk kız? Önce bunu atıyorduk. Yok. Önce bunu bak.
Önce onu atıyorduk. Hayır önce
İyi hadi bunu bırakalım.
şimdi peyniri.
Bunun içine atalım. Sonra bunu alıyoruz.
Kaşar peynir mi o?
Kaşar olabilir. Evet evet. Evet. Şimdi bunu alıyoruz.
Yok.
Evet, and collect mouse. E tamam. Buraya bırakıyorum işte.
Bırak.
Heh. Şimdi buraya bıraktık. Fareleri topladık, tamam mı? Hadi bakalım bunları alalım şimdi. Ne diyor? E tamam. Ama fırını yanlış fırına mı gittik biz ya? Zehroş.
Sonra fırına gitti sol.
Hadi gel gidelim doğru fırına Zehroş.
Sağ.
Dur dur. Kartı var ya. Oo, geliyor geliyor.
Sol mu sağ mı?
Kaç kaç. Kaç aman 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 aman. Biz şeyden gidelim yine şu.
Bu hangi fırında sağ mıydı sol mu?
Sol sol.
Ha, sol.
Biz şeyden gidelim tamam mı yine? Bu ha şurada. Şey var ya, merdiven havuzun orada. Havuzun oradan gidelim.
Mutfak.
Mutfaktan. Ha. Yoksa bizi yakalıyor tekrar. Gidelim şimdi dur. O gitsin.
Hmm.
Sen sol üstten bana göster tamam mı gittiğini? Söyle. Bir, iki, üç tıp mı yine? Yine mi tıp?
Evet.
Tıp mı? Hı? Ha, hoca gidene kadar. Hoca gidene kadar tıp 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 tıp. Niye? Ama tıp dedim ben ya. Yanmadım. Niye? Tıp. Tıpı tıp. Tıp tıp tın tın hoca. Tıp. Ay konuşmak serbest değil mi? Ama hareket etme. Hadi. Hadi tıp bitti. Tıp bitti hemen.
Bitti, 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 bitti,
Bitti bitti bitti. Zero şuraya bırakıyorum o zaman bu fırına.
bitti.
Bu fırına mı bırakayım? Söyle.
O fırın değil.
Hadi bu fırına bırakıyorum. Yo bu fırın değilmiş ki.
Onlar değil.
Nereye bırakacağım ben anlamadım. Buna bırakıyorum o zaman.
Ne? Sol. Sol mu orası? Hı?
Hı?
Hı? O sol mu? Hı?
Haydi fırını yaktık ya kız. Geliyor ya. Dur. <laughs> Kaç kaç.
Dışarı kaç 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 kaç.
<laughs> Fırını yaktık.
Heykel gibi duralım da. Bir küstüm.
Heykel gibi dur. Bir, iki, üç tıp yapacağız. Bekliyoruz. Tıp. Heykel. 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 Pis, pis, pis. Gitti mi? Gidiyor mu? Gitmiyor mu?
Gitti.
Gitti mi? Hadi.
Gitti gitti.
Hadi hemen. Hemen. Zehroş bana fırını söyle. Hangi fırın? Hadi sen bana doğru söyle. Burada var.
Sol.
Bunlar yok. Bunlar fırın değil bir kere.
Onlar fırın değil.
Bu da bu da değil.
Bir de değil bu.
Lavabo. E, bu da şey.
Çekmece.
Buna koyacağız. Buna ya.
Hayır, sol değil. Sol.
Buna yapınca olmuyor.
Sol.
E buraya koyalım.
Sol.
Yürü hadi bakayım.
E sonra yine bak yine olmazsa Zehroş ben anlamadım artık bu işten. Vallahi anlamadım. Gel şunun yüzüne pasta atacağım.
I really am the best chef in the world.
Gel yüzüne pasta atacağım. Ah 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 ah. Hop. <laughs> Hoca, hoca kendine gel. Hoca. Hoca. <laughs> Kaç. Hadi bakayım. Yine olmadı. Ya Zehroş bu hangi fırın ya? Başka fırın mı var orada?
Güzel fırın var ya.
E iki fırına da koyduk. Koydum işte. Aa, bir daha deneyelim mi yoksa sonra mı? Tamam. Sonra tekrar deneyeceğiz.
Evet.
Ee, doğru fırını bulacağız inşallah.
Doğru bunu buluyoruz inşallah.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Biz şimdi kiraz oyunu oynayacağız biraz.
Bay bay. Kırıs oyunu oynayacaksınız.
İnşallah onu da beğenirsiniz. Görüşürüz.
Onu da beğenirsiniz inşallah.